Değerli öğrencilerim, sayın velilerim, sizler için hazırlamış olduğum bu ders videoların devam edebilmesi için motivasyon çok önemli. Bu motivasyon ise sizlerin beğenileri, yorumları ve paylaşımları ile mümkün olabilmekte. Lütfen siz de kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Dikdörtgen şeklindeki bir arazi üzerine inşa edilen okul, dikdörtgen şeklindeki bir park alanı ve alanı beş yüz metrekare olan kare şeklindeki okul binasının olduğu bölgeden oluşmaktadır. Aşağıda bu okul gösterilmiştir. Bu park alanına uzunluğu metre cinsinden birer tam sayı olan okul otobüslerinden iki tanesi şekildeki gibi bir uçtan diğer uca aralarında boşluk olmayacak şekilde yukarıdaki gibi park edebilmektedir. Buna göre otobüslerden birinin uzunluğunun metre cinsinden en yakın olduğu tam sayı değeri kaçtır? Evet, kare şeklindeki şu alanın beş yüz metrekare olduğu söyleniyor. beş yüz metrekarenin karekökünü alırsak bir kenarın uzunluğudur. Bir kenarın uzunluğu. Yani şurası karekök beş yüz metre arkadaşlar. Şimdi bu beş yüz metrekare, burası da beş yüz metre, karekök beş yüz metre. Buraya iki tam e, sayı olan, uzunluğu iki tam sayı olan iki tane otobüs sığabiliyormuş. Dolayısıyla hangi iki tam sayının arasında beş yüz, karekök beş yüz, ona bir bakalım. Karekök beş yüz. Karekök beş yüz yirmi dokuzdan küçüktür. Karekök dört yüz seksen dörtten de büyüktür. dört yüz seksen dört yirmi ikinin karesi. beş yüz yirmi dokuz da yirmi üçün karesi. Şimdi buradaki fark on altı, buradaki fark yirmi dokuz. Dolayısıyla dört yüz seksen dört daha yakın. Yani yaklaşık karekök beş yüzde yirmi iki virgül üç gibi bir değer. Şimdi bu şurası. Şurası şöyle yirmi iki virgül üç metre. Bunu ikiye bölelim ki tam ortadan, değil mi? İki tane otobüs olduğu için bir otobüsün uzunluğunu bulabilmek adına bunu ikiye bölelim. Ne olur? on bir virgül on beş gibi bir değer. E, tam sayı bize lazım. Bunun tam sayı olduğu söyleniyor. Otobüsün uzunluğunun. Dolayısıyla on bire daha yakın olduğu için yaklaşık olarak on bir virgül on beş ile biz on bir diyebiliriz. Yani doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Aşağıda üç vagonun her birinde yüz yirmişer koltuk bulunan bir tren gösterilmiştir. Trendeki koltuk numaraları birinci vagondan itibaren birden başlanarak numaralandırılmaya başladığına göre ikinci vagondaki tam kare numaralı koltuk sayısı üçüncü vagondaki tam kare numaralı koltuk sayısından kaç fazladır? Birinci vagonda yüz yirmi koltuk varmış. Koltuk numaraları birden başlıyor ve yüz yirmiye kadar gidiyor. İkinci vagonda da yüz yirmi koltuk varmış. yüz yirmi birden başlıyor ve iki yüz kırka kadar gidiyor. Sonra üçüncü vagon yine yüz yirmi koltuk bulunuyormuş. iki yüz kırk birden başlıyor ve üç yüz altmışa kadar gidiyor. Şimdi ikinci vagondaki tam kare koltuklara bir bakalım. on birin karesi nedir? yüz yirmi bir. İkinci vagonda bulunur. on ikinin karesi yüz kırk dörttür. İkinci vagonda. on üçün karesi var. yüz altmış dokuz numara. on dördün karesi var. yüz doksan altı numara. on beşin karesi var. iki yüz yirmi beş numara. on altının karesi nedir? iki yüz elli altı. O üçüncü vagona tekabül ediyor. on altının karesi. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. Üçüncü vagonda. on sekizin karesi üç yüz yirmi dört. Üçüncü vagonda. on dokuzun karesi nedir? üç yüz altmış bir. Ama on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. Üçüncü vagonda değil, üç yüz altmışta bitiyordu. Bunu saymıyoruz. O halde ikinci vagonda beş tane tam kare sayı olan koltuk bulunuyor. İkinci, üçüncü vagonda ise üç tane. beş eksi üç, bunların farkları soruluyordu. iki adet. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki şekilde avize, kitaplık ve camlı dolap verilmiştir. Avizenin boyu on altı desimetre ve camlı dolabın boyu on sekiz desimetredir. Kitaplık avizeden uzun, camlı dolaptan kısa olduğuna göre kitaplığın boyunun metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kitaplık on sekiz desimetreden küçük, on altı desimetreden de büyük verilmiş. Kitaplığın boyu hangisi olamaz diye soruluyor. Şıklardan gidelim. Şunu düzenleyelim önce. on altının karekökü içine alırsak on altıyı. on altının karesi iki yüz elli altıdır. Karekök iki yüz elli altı olur. Ve on sekizin karesi de üç yüz yirmi dörttür. Karekök üç yüz yirmi dört olur. Şimdi A şıkkından başlayalım. A şıkkı karekök iki yüz elli diyor. Kitaplığın boyu için. iki yüz elli bu aralığa girmediği için olamaz diyoruz. Yani doğru cevap bu sorunun A şıkkı arkadaşlar. B'ye bakalım. B beş kök on bir. beşi karekök içine nasıl alırız? yirmi beş çarpı on bir olarak alırız. Yani çarptığımız vakit karekök iki yüz yetmiş beş olur. Karekök iki yüz yetmiş beş bu iki değer arasında olduğundan B şıkkı kitaplığın boyu için uygun. C şıkkına bakalım hemen. on kök üç. onu karekök içerisine yüz olarak alırız. Çarpı üç olur. Yani karekök üç yüz. Bu da yine bu iki değer arasında olacağı için kitaplığın boyuna uygun bir uzunluk. Son olarak D'ye bakalım. sekiz kök beş. sekizi karekök içerisine altmış dört olarak alırım. beş ile çarpıyoruz ve karekök üç yüz yirmi. Karekök üç yüz yirmi de yine bu iki değer arasında olabiliyor. Dolayısıyla A şıkkı bizim aradığımız cevap. Bir kitabın uzun kenarının uzunluğu ve bir kurşun kalemin uzunluğu aşağıdaki gibi cetvelle ölçülmüştür. Berkay kurşun kalemiyle boya kalemini uç uça ekleyip kitabın uzun kenarının yanına getirdiğinde kalemlerin uzunlukları toplamının kitabın uzun kenarının uzunluğuna eşit olduğunu görmüştür. Buna göre boya kaleminin uzunluğu kaç santim olabilir? Kitabın uzunluğunu cetvelden bakalım arkadaşlar. yirmi beşin birazcık üzerinde yirmi beş nokta iki santim gibi. Kurşun kaleme baktığımız vakitte on buçuğa yakın on nokta dört santim gibi. Boya kaleminin uzunluğunu bulalım hemen. yirmi beş virgül ikiden on nokta dördü çıkartırsak eğer on dört nokta sekiz santim boya kalemi.
Hangi iki tam sayı arasında on dört nokta sekiz on dört ile on beş arasında değil mi? on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi de iki yüz yirmi beş. Yani on dört ile on beş arasında. Şıklardan gidecek olursak hangisi uygun olacak bir bakalım. A şıkkı onun karesi olarak karekök içerisine alırsam ne olur? Karekök iki yüz. Şimdi e, on dört nokta sekiz on beşe daha yakın. Yani karekök iki yüz yirmi beşe daha yakın. Dolayısıyla bizim burada A şıkkındaki karekök iki yüz, yüz doksan altıya yakın. A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım. altı, otuz altı olarak karekök içine girer. Yani burası iki yüz on altı olur karekök içerisinde. iki yüz karekök iki yüz on altı karekök iki yüz yirmi beşe yakın. Dolayısıyla aradığımız yanıt B şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. beşin karesi yirmi beş. Yani karekök iki yüz elli olur burası. iki yüz elli bu değerlerin dışında zaten olamaz. D şıkkına bakalım. dört olarak karekök içine girer. Çarpı altmış beş. Burası da karekök iki yüz altmıştır. Bu da bu değerlerin dışında kalıyor. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Aşağıda bir tahtanın önünde aynı hizada duran üç öğrencinin boylarının tahtanın üst kısmına uzaklıkları verilmiştir. Buna göre bu öğrencilerin boy uzunluklarına göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Tahtanın üst kısmına boyu en yakın olan daha uzun olacaktır. Şimdi bunları inceleyelim. Önce Zehra'nın tahtanın üst kısmına olan uzaklığına bakalım boyunun. sekiz kök altı santimmiş. sekizi karekök içerisine alırsak eğer altmış dört çarpı altı olur. Bu da karekök üç yüz seksen dört santime eşittir. Hülya'nınkine bakalım. beş kök on beşmiş. yirmi beş çarpı on beş olur. Yani karekök üç yüz yetmiş beş santim olur. Son olarak Dursun'unkine bakalım. yedi kök sekiz santim. kırk dokuz çarpı sekiz olur.
üç yüz doksan iki olur karekök içerisinde. Şimdi bu sayılardan en küçük olanının daha uzun olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla burada en e, büyük sayı karekök üç yüz doksan iki, yani Dursun'un boyu kısa. İkinci sıradaki sayımız karekök üç yüz seksen dört, yani Zehra. Sonra da Hülya geliyor. Sıralanışa baktığımız vakit D şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Kenar uzunlukları karekök seksen santimetre ve karekök yüz seksen santimetre olan bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu birer kenar uzunlukları verilen aşağıdaki karelerin hangisinin çevresinin uzunluğuna eşittir? Yani bir dikdörtgenimiz varmış. Kısa kenar karekök seksen, uzun kenar karekök yüz seksen. Bu dikdörtgenin çevresiyle aşağıdaki şıklardaki karelerden hangisinin çevresi birbirine eşittir onu arıyoruz. Karekök seksenin bir inceleyelim. Nasıl yazabilirim? on altı çarpı beş olarak yazabilirim. Bu da dört kök beş olur. yüz seksene bakalım. Karekök yüz seksen otuz altı çarpı beştir. altı kök beş olarak dışarıya çıkar. Şimdi bakarsak bu dikdörtgenin çevresi nedir? Çevre uzunluğu. iki tane dört kök beşten var. iki tane de altı kök beşten var. Nedir bu? yirmi kök beş santimetre. Bu dikdörtgenin çevresi. yirmi kök beş. Aynı şekilde bu karelerin de çevresi yirmi kök beş olanını arıyoruz. Peki yirmi kök beş ise çevresi bu dikdörtgenin, o zaman bunu dörde bölersem eğer karenin bir kenarını elde ederim değil mi? Yani çevreler madem eşit, bu dikdörtgenle buradaki karelerden birinin yirmi kök beşi dörde bölersem eğer ne bulunur? beş kök beş santimetre. Karenin
Bir kenarı. Aradığımız karenin bir kenarı. Hangisinin kenarı bu şıklarda beş kök beş olur? Direkt bunu göremiyoruz. O halde beş kök beşi nasıl başka türlü yazabiliriz? Kare kökün içine sokarız. yirmi beş çarpı beş olur. O da eşittir. beş kere beş yirmi beş. beş kere iki on. Karekök yüz yirmi beş santimetreymiş karenin bir kenarı. Onu da hemen B şıkkında olduğunu görüyoruz.